Herkese merhaba arkadaşlar. Synapse Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Göksel Deniz Çelik. 2022 YKS'de sayısal alanda Türkiye 284. oldum ve Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne yerleştim. Bugün yanımda aynen benim gibi derece öğrencisi arkadaşlarım var. Dilerseniz onları da tanıyalım. Buyurun Enes.
Merhabalar, benim adım Enes Bartık. 2022 YKS sınavında sayısal puanda Türkiye 390.'sı oldum ve Koç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne yerleştim.
Herkese merhaba, ben Yusuf Zop. 2022 YKS'de sayısal alanda Türkiye 43.sü oldum. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik bölümünde okuyorum. Giriş çok güzel oldu ama ben farklı bir giriş önermiştim. Maalesef böyle biraz klasik oldu. Yorumlara yazın, farklı bir giriş görmek ister misiniz?
Bu videoyu sizlere kendimizi ve sistemimizi tanıtmak amacıyla çekiyoruz. Kendimizi tanıttık. Dilerseniz sistemimize devam edelim. Sistemimizi size bir takım sorular üzerinden tanıtacağız. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorum sana geliyor Enes.
Tabii ki.
Çalıştın mı Enes?
Synapse Akademi nedir?
Şöyle söyleyeyim ben. Synapse Akademi, Türkiye'nin dört bir yanından öğrencilere istedikleri üniversitelere ulaşmasında yardım eden koçluk ve danışmanlık şirketi olarak tanımlayabiliriz.
Evet, ikinci sorumuza devam edelim.
Teşekkür ederim.
İkinci soruyu sana soracağım ve bir sen bir sen devam ederiz. İkinci sorum.
Çalıştım da geldim.
Synapse Akademi nasıl ve neden kurulmuştur? Biraz hikayenizden bahsedin bize.
Şimdi ben öğrencilik zamanımda bu koçluk sisteminin aslında ne kadar yetersiz olduğunu ayırdığındaydım. Hani daha bence komplike, daha ayrıntılı, daha bu işi bilen kişiler tarafından yapılmalıydı bu. Mezun olduğum zaman bir arkadaşım bana önerdi, işte gel bir koçluk şirketi kuralım, koçluk sistemi kuralım, öğrencilere yardım edelim. Bundan da bir şeyler kazanırız diye. Ama ben ilk başta çok sıcak bakmamıştım. Sonra biraz düşününce aslında mantıklı geldi. O arkadaşım ama bireysel olarak çalışmak istediğini söyledi. Tamam dedim. Ben de Enes'i aradım. Enes dedim işte böyle böyle bir projem var. Biraz anlattım ona. Onun da aklına yattı. Beraber başladık bu işe. Ben web sitesini kurdum. 7 gün gece gündüz uğraştım. Hani gerçekten meşakkatliydi. Enes koç öğrencileri buldu. Hepsi genelde zaten bizim arkadaşımız. O da bence bu işin en güzel tarafı. Yani aramızda bir iş ilişkisindense dostluk ilişkisi var. Hani gerçekten samimiyiz. Paranın lafı bile geçmiyor. Yani bu şekilde kuruldu. Sosyal medyada ilerlemeye çalışıyoruz. İşte YouTube kanalı açtık, Instagram'ımız var. Çok bilmiyoruz sosyal medyayı. Sosyal medyada da bu işi bilen birini yanımıza almalıyız diye düşündük ve Göksel'le de anlaştık. Göksel de şu anda ortaklarımız arasında. O da biraz daha işte sosyal medya tarafıyla ilgileniyor. Bu şekilde.
Bu arada lafını bölüyorum ama yani Yusuf bunu söylemeden önce de benim aklımda her zaman bu fikir vardı. Hatta 12. sınıfta bile. Hani yeri geliyordu ben şöyle bir koçluk sistemi kursam ne kadar güzel olur diye düşünmeden edemiyordum açıkçası.
Bunu da ilk defa öğreniyorum. Burada öğrendim sizlerin yanında.
Evet, sizin için de güzel bir fırsat olmuş.
Güzel bir atış oldu, evet.
Peki, dördüncü sorumuzla devam edelim. Son dönemde çok sayıda derece öğrencisi koçluğu başladı. Bizi Synapse Akademi'yi bunlardan ayıran temel faktör nedir sana göre?
Bana göre bu sorunun cevabı vizyonumuz. Bizim için önemli olan sadece ders çalışmak değil. Ders çalışırken o bilgiyi gerçekten özümseyip, o bilgiden bir şeyler çıkarıp bu çıkardığımız sonuçları hayatımıza adapte edebilmek, hayatımızda kullanabilmek. Yani biz bilgiyi bir araç olarak değil de amaç olarak görüyoruz. Eğer bilgiyi araç olarak görürseniz o bilgi ezberlenir, öğrenemezsiniz. Eğer ama amaç olarak görürseniz o bilgi gerçekten öğrenilir. Zaten bunu yaptığınız zaman derslerinizde de başarılı olduğunuzu, ÖSYM'nin yaptığı sınavda da başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Benim için böyle.
Sen de kendi açından yanıtlamak ister misin? Teşekkür ederiz bu arada, çok güzeldi.
Tabii. Ben de şöyle bir ekleme yapayım. Şimdi bizim amacımız sizlere derece yaptırmanın yanında bu işi sevdirmek. Çünkü bir insan bir işi ne kadar severek yaparsa o işte o kadar başarılı olma şansı artar. Sizlere de bu sayede kendi kullandığımız yöntemleri anlatarak yeri gelecek sizlere kendi kodlamalarımızı söyleyerek bu işi sevdirmeyi planlıyoruz. Ve bu sayede sizlere potansiyelinizi en etkin biçimde kullanarak istediğiniz yerlere gitmenizi sağlayacağız.
Enes bence benim söylediğimi tamamladı bu arada. Hani bilgiyi özümsemenin bence en baştaki yolu da bilgiyi sevmeye çalışmak. Bir şeyi sevmeden zorla yaparak hiçbir yere ulaşamazsınız.
Evet, dilerseniz ben de buna kendi açımdan cevap vereyim.
Sen de aynen.
Bir de senden dinleyelim.
Sizinkinden <laughs> birazcık farklı olacak sizinkinden.
Sunucu Bey.
Bence bizim en büyük avantajımız gerek sınav senesinde gerek de önceki lise hayatımız boyunca bir sürü öğrenciyi gözlemleme fırsatı bulmuş olmamız. Hani sadece derece öğrencisi diye nitelendirdiğimiz insanlarla çalışmadık biz. Çevremizde bir sürü öğrenci vardı, bir sürü farklı sıralamalardan öğrenci vardı. Onlar nasıl çalışıyorlar, nerede tıkanıyorlar, neyi yanlış yapıyorlar? Hepsini defalarca kez gözlemlemiş olduk ve aslında yapılan hataların da doğruların da birbirine çok benzediğini fark ettik bu süreçte. Bizler bu konuda, bu noktada sizin işlerinizi kolaylaştırmayı, o hatalarda nasıl daha az eforla kurtulacağınızı göstermek istiyoruz.
Yani gittiğimiz dershaneler tabiri caizse kozmopolit bir yapıdaydı. Yani her telden insan vardı.
Öyleydi.
Evet.
Yani çok fazla insan gördük, çok fazla hata ve başarı gördük. Bunlardan da ders çıkardık. Ya bence bunlar bizi farklı gösteren en önemli noktalar bu şekilde.
Peki bir de şu anda üzerinde bulunduğumuz platform özelinde bir soru sormak istiyorum. Instagram hesabımız vardı. Hani belirli öğrencilerle iletişim halindeydik, okullarla iletişim halindeydik.
Evet.
Neden YouTube üzerinde bir YouTube kanalı açmaya ihtiyacı duyduk?
Ya aslında benim YouTube'a ilk girmemizi istememin nedeni öğrencilerin sınav öğrencilerinin genelde YouTube platformu üzerinden bir şeyler öğrenmeye çalışması. Hem bu koçluk hizmetleri, bu öneriler hem de ders videoları hep YouTube üzerinde. Ben de öğrenciyken YouTube'u daha çok seviyordum. Çünkü hani YouTube'da bence bir aidiyet duygusu oluşuyor. Instagram'da hani görüp geçiyorsun ama YouTube'da bir hocayı gerçekten seviyorsun, bir koçu gerçekten özümsüyorsun, benimsiyorsun. Yani yüz yüze görmüş gibi oluyorsun açıkçası. Ama bu kadar fazla içerik olunca tabii ki bir nasıl söyleyeyim, gereksiz ve yanlış bilgi çöplüğü oluşuyordu. Ben çok fazla hani farklı ve yanlış bilgi gördüm. Sizleri bu bilgilerden arındırmaya geldik diyebiliriz aslında bu işi en iyi bilen kişiler olarak. Yani Biz bu işin en doğrusunu ve en ayrıntılısını yapacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu yüzden girdik YouTube'a.
Bir de mesela çoğu kişi bir ders video anlamadığı konuyu tekrar etmek için YouTube'a girip araştırıyor o konuyu, videosunu izliyor. Biz de bu şekilde daha fazla kişiye ulaşabileceğimizi düşündük.
Ya burada vereceğimiz içerik, onu da söyleyeyim.
Evet.
Hani size oturup da çembersel hareket anlatmayacağız. Çembersel harekete nasıl çalışırsınız onu anlatacağız. Ve onu anlatınca eğer dediğimiz şeyleri yaparsanız gerçekten hiç probleminiz kalmayacak. Çünkü çok tecrübeliyiz.
Yani evet, aslında toparlamak gerekirse sizlere en rahat ve en hızlı ulaşabileceğimiz platform olarak YouTube'u bulduk. Ben de sınav sürecinde çokça YouTuber'ı takip etmiştim. Hani anlattın ya, aidiyet duygusu dedim, bir kanala abone oluyorsun, ne bileyim bildirimlerini açıyorsun.
Evet.
Hatta çok sevdiğim benim de bir YouTuber vardı. Oradan bildirim gelince ekstra seviniyordum. Hani o anki işim neyse, hani çok doğru değil ama ders çalışıyorsam bile ders çalışmayı bırakıp gidip onun o videosunu izliyordum.
Hı hı.
O yüzden sizlere daha iyi seslenebilmek adına açtık bu YouTube kanalını.
Bir de burada güzel olan şey de yani dersi bırakıp gidiyorsun ama yine ders için olacağı için bu.
Tabii tabii, evet.
Evet.
Yani yararlı bir şey için gitmiş oluyor.
Evet, YouTube'a gelmişken reklam yapmamak olmaz. Biraz koçluğumuzun içeriğinden, hizmetlerinden bahsedelim. Göksel hep sunuculuk yaptı. Artık yorulmuştur. Ben sunuculuğu burada devralıyorum. Sana soru soralım.
Ha.
Synapse Akademi'den koçluk alan bir öğrenciye sunacağınız hizmetler nelerdir? Mesela Enes sizden koçluk almak istiyor. Ona hangi hizmetleri sunacaksın?
Evet. Mesela beni kendine çek Synapse Akademi.
Ya en temel hizmetimiz seninle haftada bir gerçekleştireceğimiz online görüntülü koçluk görüşmesi. Bu görüşmenin uzunluğunu betimlemek gerekirse tüm derslerin tek tek, tek konuşulacağı, hiçbir dersin asla atlanmayacağı uzunlukta bir görüşmeden bahsediyorum. Bunun yanında sizlere özel Discord'da etüt odaları oluşturacağız. Birlikte ders çalışabileceğiniz, sonra birbirinizin sorusunu çözebileceğiniz, birbirinizle iletişim halinde olabileceğiniz, birbirinizden yararlanabileceğiniz Telegram soru çözüm grupları oluşturacağız. Onun dışında biz derece öğrencilerinin sınav senesinde oluşturduğu, kendi böyle pratik notlarımızdan oluşan, takıldığımız soruları içerisinde barındıran PDF'lerimiz var. Bunları sizinle paylaşacağız.
Evet.
Onun dışında sayısal alanda Türkiye ikincisi Doğukan Pirli ve TYT'de Türkiye ikincisi Ayşe İrem Sinan sizlere ve sana ayda bir koçluk, ayda bir konferans verecek. Senin sorularını cevaplayacak, kendi taktiklerinden bahsedecek.
Hı.
Hangi ayda ne yapmalısınız, ilerleyen süreç nasıl ilerleyecek, sana bunlardan bahsedecek. Temelde böyle.
Yani destek çıkmak için. Anladım.
Tabii ki. Hı hı.
Yani bu bahsedilen 4 hizmetin de aslında bir ortak noktası var. Şu anda fark ettim. Akran öğrenmesi. Şimdi akran öğrenmesi bence en etkili öğrenme çeşidi. Çünkü bence sizin öğretmenden aldığınız bilgiyle yaşıtınızdan aldığınız bilginin kalıcılığı bir değil. Ben arkadaşımdan aldığım bilgiyi çok daha hafızamda uzun sürede tuttuğumu, ondan çok daha fazla şey öğrenebildiğimi düşünüyorum. Çünkü bana daha yakın olan insan o. Hani birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Bence bu çok önemli bu nokta.
Bu sayılan hizmetlerin dışında da synapseakademi.com'dan envai çeşit hizmetimiz var. Gidip bakabilirsiniz. Orada inceleyebilirsiniz. Bizlere yorumlarda hizmetlerle ilgili sorular sorabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi ben sunuculuğu geri Göksel'e devrediyorum. O kapanışı yapsın.
Evet, kapanış yapmadan önce küçük bir noktaya değinmek istiyorum. Akran öğrenmesi dedim. Bu benim çok önem verdiğim bir kavram. Bu benim süreçte çok fazla kullandığım, uyguladığım ve çevremdeki insanlara da tavsiye ettiğim bir metottu. Dersleri tek tek inceleyeceğimiz videolar ileride gelecek. Ama özellikle matematik özelinde bir şeyden bahsetmek istiyorum. Piyasada çok fazla kitap var ve bu kitapları tek tek incelemeniz, bitirmenizin olanağı yok. Ben sınav senemde insanlardan rica ediyordum. Hani kitapta takıldığınız, yapamadığınız, hatta yapıp da güzel bulduğunuz soruları benimle paylaşın diyordum. Ben size anlatayım, bir de farklı bakış açısı ben katayım diyordum. O kitabın belki tamamını tarayamayacaktım ama iyi, ortalamanın üstünde denilebilecek tüm sorularını görmüş oldum. Bu benim çok önem verdiğim bir husus ve Discord ve Telegram gruplarımızda ana amacımız da bu aslında. Sizlerin bir yandan da birbirinizi geliştirmenizi sağlamak.
Evet.
Evet, dilerseniz kapanışa geçebiliriz artık.
Kapanıştan önce ben bir şey daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz kitap fiyatları falan çok arttı. Hani gerçekten alınamayacak durumda artık kağıt fiyatlarından dolayı. Yakında bazı yayınlarla anlaşma yaparsak umarım ayda bir sizlere kitap desteği de sağlamayı düşünüyoruz.
Madem herkes bir şeye değindi, ben de bir şeye değinmek istiyorum. Yani bu hizmetlerimiz arasında açıkçası beni en çok cezbeden şey Excel üzerinden birlikte yapacağımız deneme tahlilleri olacak. Çünkü öğrencilik zamanlarımda açıkçası ben tek başıma deneme tahlili yapmaya üşeniyordum. O yanımda biri olunca hem onun gözetimi altında olduğum için deneme tahlili yapmayı hem daha eğlenceli geliyordu. Yani kendi başıma konuşmamış oluyordum. Hem de o sorumluluk bilinciyle hareket ediyordum ve açıkçası bu bana çok fayda sağladı.
Ya bu konuştuğumuz hizmetlerin her birinin üzerine birer video yapılır bu arada. Onu da söyleyeyim ama biz şu anda biraz üstünkörü geçiyoruz. Daha sonra sene içinde bunların üstüne çok fazla konuşacağız. Hiç merak etmeyin.
Evet, bu bir açılış şeydi ya.
İsterseniz kapanışı yapalım.
Şimdi kapanış yapacağız ama bu bizim için bir açılış, bir merhaba videosuydu.
Evet.
Sizleri selamlamak istedik. Enes, Yusuf, zaman ayırdığınız, katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu video aslında bizler için bir YouTube'a merhaba videosuydu, bir açılış videosuydu. İlerleyen süreçte çok daha farklı videolarla, çok daha farklı içeriklerle karşınızda bulunacağız. Hiçbir yerde görmediğiniz, hatta göremeyeceğiniz videolar gelecek. Diğer farklı koç arkadaşlarımızla da mutlaka videolar gelecek.
Kapanışı yapmadan önce ben şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bizim abone sayısıyla falan işimiz yok. Bizi 10 kişi de takip etse sene boyunca biz bu işi yapmaya devam edeceğiz. Buradan zaten para kazanmayı falan da düşünmüyoruz. Yani bizim amacımız sizlere bir şeyler katabilmek. Sizin bilgiyi gerçekten öğrenebilmenizi, sevmenizi sağlamak.
Çok doğru söyledi. Bu dakikaya kadar burada kaldığınız için, bizi izlemeye devam ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ama şu zamanlar, şu aylar ders çalışmanız gereken aylar. O yüzden sizi daha fazla tutmayalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sosyal medya hesaplarımızı açıklama
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
kısmında bulabilirsiniz.